Merhaba değerli arkadaşlar. Yaz aylarının yaklaşmasıyla birlikte ulaşım sektöründe hisselerin hareketlenmesini bekliyorum. Bu videoda ulaşım sektöründeki on şirket arasındaki en iyi yatırım fırsatını bulacaksın. Özellikle yaz aylarının yaklaşmasıyla birlikte ulaştırma sektörü senin gibi diğer yatırımcıların da ilgisini çekmeye başlayacak. Bu ilginin temel nedeni elbette verilere dayanmakta. Son beş ayda toplam yolcu trafiği kırk beş milyon seviyesinde seyretmekte. Geçmiş yıllardaki yaz dönemlerine baktığımızda sadece Mayıs ve Ağustos ayları arasında bu rakamın yüz milyonun üzerine çıkacağını söyleyebiliriz. Yani güzel bir fırsat önceden haberdar olduğumuz için bizim elimizi güçlendiriyor. Bu yolcu trafiğindeki artış tabii ki ulaştırma sektöründeki herkesin payına düşecek şekilde dağılacak. Bunun sonucunda bilançolarındaki bilet satışlarındaki e, gelirlerin artmış olacağını da ikinci ve üçüncü bilanço döneminde gözlemleyeceğiz. Aslında amacımız bir şirketin pahalanmadan henüz ucuzken satın alarak o hisseden yüksek getiri elde etmek. İç hat ve dış hat yolcu trafiğindeki artışın devam edeceğini trende baktığımız zaman söyleyebiliriz. Bu durumda ulaştırma sektöründe yatırım yapmanın aslında tam zamanı. Hiç vakit kaybetmeyelim, hemen ulaştırma sektörünü rasyo ve temel analiz çarpanlarına göre değerlendirerek on hisse arasındaki en değerli hisseyi ve ucuz hisseyi bulalım. Hiç vakit kaybetmeden ekranıma dönüyorum. Normalde ulaştırma sektörünün e, seçtiğimiz zaman çıkan hisse sayısı on adet. Bunların kapanış fiyatları, günlük getirileri, günlük hacimleri ve piyasa değerleri net şekilde görüyor. Türk Hava Yolları piyasa değeri olarak en yüksek, G D Z Denizcilik Gayrimenkul İnşaat Sanayi en düşük olarak gözlemliyor. Hemen ben filtremi uygula-, uyguluyorum. Ulaştırma sektörünü belli kriterlere göre filtreledim. Şu anda baktığım zaman iki hissenin de ucuz, iki hissenin de henüz hareketini başlamadığını gözlemliyoruz. Ve gerçekten öz kaynak karlılığı olarak da diğer sektörlere göre ciddi anlamda öne çıkıyorlar. Satışlarının, e, Pegasus'un satışının yedi milyar T L, yetmiş milyar T L, Türk Hava Yolları'nın ise beş yüz dört milyar T L olarak gözlemliyoruz. Burada esas faaliyet karı ve diğer net kar marjına baktığım zaman ve diğer bilanço çarpanlarını incelediğim zaman Türk Hava Yolları birçok açıdan Pegasus'un önünde çıkıyor diyebiliriz. Yani on hisse arasından iki hisseye düşürdüm ve bu iki hisse arasında nedenleriyle beraber tercihimi Türk Hava Yolları'ndan yöne yaptım. Peki bu hisseyi hangi fiyattan ve ne zaman satın alırsak en iyi kararı vermiş oluruz diyeceğim ve teknik analiz kısmına geçeceğim. Arkadaşlar teknik analiz kısmına geçtiğimiz zaman Benim burada sekiz günlük üstel hareketli ortalama çizgim mevcut. sekiz günlük üstel hareketli ortalama çizgimi ben dört saatlik teknik grafikte gözlemliyorum. Bu trendin devam etmesini belirtecek dip seviyemiz bizim iki yüz seksen altı T L civarlarında olacaktır Türk Hava Yolları'nda. Bu bölgenin altına geçmemesi trendin devam edeceğini bize anlatıyor. Buraya biz Market Structure Break diyoruz. Hareketin hızlanmasını beklediğimiz seviye ise üç yüz on iki fiyat bölgeleri. Burada itki hareketinin son tepe noktasının kırılım bölgesi üç B O S olarak belirledim ve burası da üç yüz on iki. Şimdi nereden alırsak bizim için avantajlı. Şu anda hareketli ortalamaların üzerinde seyreden fiyatın ben üç yüz altı dolar civarlarında bir dirence maruz kalacağını söyleyebilirim. Buradan gelen satışlar ve Borsa İstanbul'daki düşüşün devam etmesiyle tekrar Key level kısmına doğru iki yüz seksen yedi bölgesine doğru bir düzeltme hareketini yapacağını, şu şekilde bir hareket yapma ihtimali olacağını ve buradan yeni maliyetlenmeler için bizim için güzel bir fırsat olarak belirtmeliyim. Eğer bu düzeltmeyi yapmazsa ve önümüzdeki haftalarda Borsa İstanbul'un genel seyri yukarı doğru hareket ederse bu sefer satın almayı bekleyeceğimiz bölge bizim için üç yüz beş T L civarları olacak. Fakat bu üç yüz beş T L civarlarını ilk etapta B O S dediğimiz, yani son itki dalgasının tepe noktası üç yüz on iki bölgelerinin aşılıp, yani şu hareketi yapıp şu hareketi yapıp ve düzeltme hareketini bekledikten sonra pozisyona gireceğiz. Burada iki tane, yani burada anlatmak istediğim fiyat makas aralığı yüzde beş. Yani hisseyi satın almak için ve portföyünüze eklemek için acele etmeyin değerli arkadaşlar. Ee, bir de şu kısma bakmak istiyorum ben. Günlük bir hedef belirleyelim ve videoyu sonlandıralım. Evet. Şimdi günlük teknik grafiğimizi açtım. Buradaki benim ana hedefim dolar bazlı alacağım. Çünkü dolar bazlı e, çalışmak istiyorum. T L kazanmam beni çok böyle şey yapmıyor, tatmin etmiyor. Dolar her zaman iyidir arkadaşlar. Hemen şuraya bir B O S atarak B O S atıyorum. Hemen arkadaşlar şuraya pardon. Şuraya bir B O S atıyorum. Hemen Fibonacci trend temelli Fibonacci aracımı çekiyorum. Market genel görünümün Market Structure Break'inden, yani e, bu B O S'un tepe noktasına da bir tane dip bölgesi çekip buraya Market Structure Break diyorum ve buraya alıp bölgesinden buradan da alabilirsiniz, buradan da alabilirsiniz. Zaten buradan alacağım. İtki düzeltmesini çekiyorum. İlk hedefim olan bölge yüz on üç dolarlara hedef koyabiliyorum. Yani bu bölgelerden satın aldığınız hissenin ilk kar realizasyonunu yüzde kırkla bu bölgeden yapabilirsiniz. Bu bölgeye kadar ben bu hisseyi tutacağım ve buradan sonra nasıl hareket etmem gerektiğini Tekrar YouTube videosunda sizlerle paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, videoyu beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin ve kanala abone olun. Eğer abone alıp abone olursanız gerçek bir trader'ın gözünden fiyat piyasaları analiz etme fırsatınız olur. Ayrıca gün içi day trade serimi de izleyerek siz de bu işi öğrenebilir ve kazanç sağlayarak daha özgür bir yaşama ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.